Evet sevgili dostlar, yine güzel bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Dogecoin kazanacağımız farklı bir musluk, musluk sisteminden bahsedeceğim. Doge, Shiba, Ethereum, B N B kazandığımız birçok videomuz var arkadaşlar. Tamamen yatırımsız güzel kazançlar bırakan sistemler arkadaşlar. Bunlara şimdi yenisini ekledik. DogeKing arkadaşlar sistemimiz. Ben sistemi tanıtmadan önce öncelikle kanalımıza abone olup videolarımıza like atarsanız e, çok makbule geçer. Şu ki e, en büyük destekçilerimiz sizlersiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi izlenimlerimiz çok düşük. yirmi beş izlenme, kırk izlenme. E, siz nacizane izleyicilerimizin bize destek olması çok önemli arkadaşlar. E, o yüzden desteklerine ihtiyacımız var. Atacağınız bir like, yapacağınız bir yorum bizi listelerde öne çıkartır. Şimdi videomuza gelelim sevgili dostlar. Sistemin ismi DogeKing gördüğünüz gibi. Dün Ether, e, B N B'sini tanıtmıştık. Ondan önceki gün Ether King'i tanıttık. Ethereum kazanacağımız. Öncesinde Shiba ve Pepe kazanacağımız sistemler. Yani birçok tamamen ücretsiz, yatırımsız güzel sistemler var arkadaşlar. DogeKing kayıt linkini videonun açıklamalar bölümünden bırakacağım. Oradan ücretsiz şekilde sisteme mail adresiniz, e, şifrenizi belirleyerek kayıt oluyorsunuz. Şimdi sisteme girelim. Nerede nasıl kazançlar elde ediyoruz? Çok kısa onlardan sizlere bahsedeceğim. Evet sevgili dostlar, sistemimize girdik. Sistemimize girince burada e, gördüğünüz gibi spin bölümü var. Dice, slot, minus, roulette. Bu kısımlar önemli değil. Bizim için burada önemli olan spin arkadaşlar. Her altmış dakikada bir spin yapacağız. Buradan e, toplamış olacağız. Ee, şurada arkadaşlar level atlamak için next level diyor. elli görüyorsunuz. Şurada yaptığımız anketlerden şu ekranda göstereceğim şimdi. Her çözdüğümüz anketten sonra bize verdiği puanlar karşılığında yükselmiş olacağız. Şimdi şu musluk sistemini öncelikle bir yapalım. Evet, buraya geliyorsunuz. Free spin'e basıyorsunuz. Stone'da çift sıfır beş doge ki gayet de güzel bir rakam sevgili dostlar. Hemen free spin'imizi yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır otuz beş oldu.
Buradan bu spin'i böyle tamamlıyorsunuz. Şurası level bölümü, Stone'dan Iron'a. En önemli yerlerden biri şuradaki anketler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada kazançlarınızı katlayıp gidiyorsunuz. Örnek veriyorum, sıfır nokta otuz altı dolarlık bir anket çözüyorsunuz. Anketinizi çözdüğünüzde sıfır nokta otuz altı e, dolar karşılığında sizlere Dogecoin veriyor. sıfır nokta on yedi dolar karşılığı Dogecoin alıyorsunuz gibi. Burada bu kazanç yöntemleri var arkadaşlar. Ee, şurası survey, zaten anket. Şurası affiliate, referans linkleriniz burada mevcut sevgili dostlar. Buradan da referans gelirlerinizi alıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken bir özellik var. Diyelim ki beş tane ya da altı tane referansınız var. Referansınızdan gelen gelirleri en geç yedi gün içerisinde girip toplamanız lazım. Aksi takdirde referanstan gelen gelirleriniz sıfırlanmış oluyor. Onun için hiç gerek yok. iki üç günde bir girip buraları toplayabilirsiniz. Bu free doge yani faucet kısmı, musluk kısmı her altmış dakikada bir yenileniyor. altmış dakikada bir tekrar çekim yapmış oluyorsunuz. Şu Payont'ta da alınan ödemeleri görebilirsiniz sevgili dostlar. Canlı canlı burada görüyorsunuz. otuz sekiz Doge'ye çekmiş bir tanesi sekiz nokta seksen dört dolar. İşte bir tanesi yüz otuz bir Doge çekmiş otuz dolar. Çok iyi bir rakam arkadaşlar. Bir tanesi altmış sekiz dolarlık iki yüz doksan altı Doge. Yani bunlar gelmeyecek şeyler değil. Bu free spin'de yüksek, e, ne kadar çok yükseltirseniz o kadar çok geliriniz olmuş olur. Şimdi çekimlerine bir bakalım. Şurada wallet kısmına geldiğinizde, ha ben beklemek istemem hocam, e, işte level yükseltmek istiyorum derseniz şurada deposit butonu var. Verilecek cüzdan adresinize depozitinizi yapabilirsiniz. Oradan da e, level atlayabilirsiniz. Withdrawal'lara geldiğimizde minimum çekim on beş Doge. Bu da gayet güzel bir rakam arkadaşlar. on beş Doge olduğunuzda istediğiniz borsa ya da cüzdan adresinizi buraya yazıyorsunuz. Sonra withdrawal butonuna basıp ödemelerinizi alıyorsunuz. Şöyle bir soru gelebilir. İşte hocam, e, biz nasıl referans kazanacağız? Arkadaşlar videonun açıklamalar bölümünde Telegram gruplarımız var. Oraya dahil olup oradan güzel kazançlar elde edip e, ne kadar çok arkadaş çevrenizi toplarsanız o kadar çok da kazanç elde etmiş olursunuz. Ki bildiğiniz gibi biz bu sistemleri yıllardır kullanıyorum. Hep anlatırım. Bundan önceki Kripto Avcısı kanalında da çok anlattım sizlere. E, bu arada bilmeyenler varsa arkadaşlar, e, bizim eski ismimiz Kripto Avcısı. Kanalımız e, teliften dolayı kapatıldığı için Borsa üç yüz altmış olarak yolumuza devam ediyoruz. E, bizlere destek için yorum yapar, bir de videolarımızı izleyip like atarsanız çok memnun kalırız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.